Bin tüyün kanat açıklığı bizi onun kucağında korusun. Sonsuza dek takipçileri uyum ve coşku içinde yaşayacak. Jerry her şeydir. Çok yaşa Jerry. Bu okuduklarım, Backrooms'un belki de en garip grubu olan Jerry'nin takipçilerinin sayfasındaki ilk cümleler. Jerry'nin takipçileri, Backrooms'un en eski ve en tuhaf gruplarından biridir. Ayrıca kendileri bu videonun da konusu. O halde önce intro, sonra da videoya geçelim. İnançlar. Jerry'nin takipçileri hem insanlar hem de varlıklardan oluşan, Jerry adını verdikleri mavi bir makav papağanına tapan bir tarikattır. Onlara göre Jerry tanrısal bir figürdür. Kuşa fiziksel olarak temas edenler, Jerry'nin her şey olduğunu ve uğruna yaşamaları gereken şeyin o olduğunu anladıklarını iddia eder. Dışarıdan bakanlarsa onların beyinlerinin yıkandığını düşünür. Durum ne olursa olsun takipçiler Jerry'e yorulmak bilmeden tapar ve gruba yeni üyeler kazandırmanın son derece önemli olduğuna inanır. Baba Mavi Kuş liderliğindeki takipçiler, Jerry'nin sözlerini yaymak ve mümkün olduğunca çok kişiyi tarikatlarına katmak amacıyla Backrooms'un çeşitli seviyelerine karakollar kurmuştur. Önemli figürler. Jerry. Jerry şimdiye dek var olmuş ve sonsuza dek var olacak her şeydir. Jerry takipçileri tarafından bir tanrı muamelesi görürken, bu tarikata girmemiş olanlar ona baktığında sadece mavi bir makav papağanı görür. Jerry'nin kökenleri ve yeteneklerinin boyutu bilinmemektedir. Baba Mavi Kuş.
Baba Mavi Kuş bizimle olsun.
Baba Mavi Kuş, Jerry'nin takipçilerinin lideridir ve Jerry'ye o kadar yakındır ki papağanın ara sıra onun omzunda gezindiği görülebilir. Mavi Kuş, Jerry'ye olan sonsuz bağlılığını simgelemek için genellikle mavi cübbeler giyerken görülür. Sinclair Beckett. Yani umarım öyle okunuyordur. Bir zamanlar burada hiçbir umut olmadığına inanırdım. Ama Jerry beni buldu ve bana doğru yolu gösterdi. Sıradan kıyafetlerine rağmen Sinclair, Jerry'nin takipçilerinin en kötü şöhretli üyelerinden biridir. Çılgın kişiliği ve Jerry'ye olan radikal bağlılığıyla tanınan Sinclair, Meg ve diğer gruplara birçok saldırı düzenlemiştir. Sık sık tuhaf siyah bir sıvı içerken görülür ancak bu sıvının özellikleri bilinmemektedir.
Sığınaklar. Mavi Kurtuluş. Seviye üç. Temel olarak kaynak toplam için kullanılan küçük bir karakoldur. Jerry'nin Kurtuluşu. Seviye on bir. Kaynakları yağmalamak ve çalmak için kullanılan büyük bir karakoldur. Jerry'nin Kanatlı Gezginleri. The Hub. The Hub'daki konumunu kullanarak kaynakları diğer takipçiler karakollarına taşımak için kullanılan orta büyüklükte bir karakoldur. Jerry'nin Odası. Seviye iki yüz yetmiş dört. Takipçilerin en büyük karakollarından biri ve Jerry'nin yanı sıra Baba Mavi Kuş gibi bazı üst düzey takipçilerin birinci evidir. Yeni bir videonun daha sonuna geldik. İşte bu videoda size Backrooms'un en eski ve en tuhaf topluluklarından biri olan Jerry'nin Takipçileri grubunu anlattım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.